Şimdi bir yandan da bir takım genel geçer hükümler konusunda da itirazlarınız var. Bir tanesini söylüyorum. Diyorsunuz ki insanların hayata bakışı ve onu yaşama şekli kültüre, eğitime, kimin çocuğu olduğuna bağlı olmayabiliyor. Bazı insanlar ne kadar zengin, ne kadar şanslı olursa olsun ot gibidir. Ot gibi yaşar giderler. Yaşamdan bir zevk almazlar. Yaşam sevgisi sahiden de bir kültürdür. Bunu yine de bir şey yapıyorsunuz. Yani illa işte şu aileden geliyor, bu ortamdan geliyor, şu liseden geliyor, bu üniversiteden geliyor gibi insanlara da mutlaka iyi bir etiket takmanın gereği yok.
Yok.
Evet, demokratik davranıyorsunuz bu açıdan. Herkesi.
Yok yani gözlemlerimi belirtiyorum yani şeyde.
Evet. Bir başka sözünüz, öyle görünüyor ki biz şu an yine bu bireyci, materyalist ve egoist yıllardayız. Kolektivist bir dönemde değiliz ama her şeyin bir sonu vardır. Şayet çöküş yıllarının ardından tekrar toparlanma ve gelişme yılları geliyorsa o öldü gibi görünen idealizm tekrar devreye girebilir. Bunu ülkemizle ilgili mi, bütün dünyayla ilgili mi söylediniz?
Bunu bütün dünyayla ilgili söyledim.
Evet.
Bu Albert Hirschman'ın, hocam da olmuştu, o Institute for Advanced Study'de bir kitabı. Şeyi gösteriyor, nasıl ekonomide Kondratiev cycle'ları var dönem dönem, hani büyüme dönemleri, küçülme dönemleri, daralma dönemleri falan. Şeyde de diyor yani idealizm de biraz öyle. Bazı dönemler ki uzun sürebiliyor. İdealist dönemler arkasından genellikle böyle daha çok aşırı tüketim, içe kapanma ve aşırı bireyci dönemler geliyor. Yani o dönemin içindeyiz şu anda. Bu demek değil ki bu sonsuza kadar devam edecek. O çok enteresan bir kitaptır yani şeyde. Bunun nedenlerini bilemiyorum ama bazı belirtilerini görüyoruz yani o dönemin de sonuna doğru geldiğini. Çünkü neoliberalizm, özellikle bu globalizmin aşırı şey hale gelmesi, emperyalist bir hale gelip nerede şeyi giderek yara almaya başladı. Şu anda tepki dünyada daha çok popülist ve sağ bir tepki olarak ortaya çıkıyor birçok ülkede.
Evet. Evet.
Ama o tepki zamanla onlar da aşındıktan sonra tekrar daha toplumsal, daha rasyonel, daha hümanist bir şeye de dönüşebilir, idealizme de dönüşebileceğini düşünüyorum. Ben görürüm görmem onu bilmiyorum ama yani tarihe bakarken çok bence kötümser olmamak için de çok neden var yani. Çünkü bu şu anda belli bir dönemin artık o bireyci neoliberal dönemin yavaş yavaş sona erdiğini görüyoruz. Şu anda gördüğümüz hoşumuza gitmiyor ama belki de kesin gitmiyor.
Gitmiyor.
Fakat belki de bundan da geçmek lazım daha. <laughs> Ne bileyim şeyde tünelin sonunda belki ışık var. Belki olabilir.
Peki tekrar kitaba dönüyorum.
Şöyle benim elimdeki notlardan okuyacağım. Söyleyecek sözü olanların bir araya gelip bir yandan yiyip içerken bir yandan söyleştiği sofraları düşünün. O masaları. İşte şimdi tam da oradasınız. Vedat Milor'un sofrasında bir farkla menümüzde bu sefer yemekler değil, hayata dair seçimlerimiz var. Adeta bir menüden yemek seçer gibi her gün hayata ve yaşadıklarımıza dair çeşitli kararlar veriyor ve yolumuza devam ediyoruz. Günümüz dünyasındaysa bu menü kabardıkça kabardı. Seçenekler hiç olmadığı kadar dallanıp budaklandı. Öyle ki alışkın olduğumuz bazı yollar artık çıkmaz hale gelirken yeni rotalar tüm belirsizlikleriyle önümüzde belirdi. Yeni kurallar, yeni oyuncular ve meslekler ve yeni yaşam kültürleri. Peki baş döndürücü bir hızla değişen bu dünyaya nasıl ayak uyduracağız? Geleceğimizle ilgili hala planlama yapabilir miyiz? Nereye kadar? Önümüzde serili binlerce imkan varken hangi seçimleri neye göre yapacağız? Önceliklerimizi nasıl belirleyeceğiz? Neleri korumak için nelerden vazgeçmeliyiz? Ufkumuzu nasıl genişletmeliyiz? Bu yaşamı kendimize ve başkalarına saygı duyarak en zor koşullarda dahi vakarımızı özür dilerim, koruyarak sürdürmeyi nasıl becereceğiz? Yenal Bilgici sordu. Vedat Milör yanıtladı. Yeni dünya, yeni kurallar, yaşam zevkinin bugünkü yollarına, çağımızda var olmak için gereken yetenekler setine, bu çağda insan kalmaya dair derinlikli bir sohbet diye bitirmiş. Vallahi çok güzel bir tanıtım yazısı kitapla ilgili. Müthiş, hemen yeme isteği uyandırıyor içinde insanın kitabı.
Peki Yenal Bey sağ olsun. O şey yaptı.
Evet, müthiş, müthiş, müthiş.
Evet.
Peki, şimdi rastgele bir yerden sizle sohbetten bir yer açtım. Bakınız hemen bu geldi. Tolstoy'dan bahsettiniz ama anlattıklarınız aklıma bir yandan Jean-Paul Sartre'ı getirdi. Sartre'ın Akıl Çağı isimli romandaki baş karakter Mathieu bir noktada çocukluğunu hatırlar. Bir gün amcasının muayenehanesinde bekleme odasında bulunan çok kıymetli bir vazoyu bile isteye kırmıştır. Amcasının bu çok eskidir, binlerce yıllık Çin porselenidir diye ona dikkatli olmasını tembih ettiği, bir anlamda ona yasak kıldığı bir vazodur bu. Çocuk onun varlığına, bu binlerce yıllık varlığın baskısına dayanamaz raddeye gelir ve vazoyu tutup yere fırlatır. Ben de bunu çocuk yaşta okumuştum. Zihnime kazındı. Beni hep olumlu manada huzursuz etti. Size gelen sorular da böyle. Maşallah.
Yenal Bey çok donanımlı bir insan.
Evet, evet.
Evet.
Yani siz de diyorsunuz ki güzel bir örnek, ilk söylediklerimle bağlantılandırarak cevaplayayım. Her zaman bir tür kölelik söz konusu. Yaşamınıza yön veren, sizi araç haline getiren faktörler var. Korkular sizi kırılgan kılıyor. İstemediğiniz birçok şeyi yapıyor ama öte yandan o yaptıklarınızı yapmak da istemiyorsunuz. İşte vazonun kırılması bir anlamda seçeneklerinizi arttırıyor, sizi rahatlatıyor. Şöyle de görülebilir. Kaybolursa veya kırılırsa tüm yaşamınızı mahvedecek bazı şeyler var ve aslında ancak onlara sahip olmadığınızda rahatlıyorsunuz. Vah. İtiraf etmek gerekirse bu konuda maalesef kendimi çok tutarlı bulmuyorum. Bir yangın çıkar ve tüm şaraplarımı kaybedersem muhakkak ki çok üzülür ve depresyona girerim. Demek ki söylediklerimi uygulamak konusunda çok da başarılı değilim.
Derinlikli bir, neredeyse psikoterapik bir şey oldu.
Yani burada şeye çok önem veriyorum. Bu kişisel gelişim kitabı değil.
Değil, evet.
Yani <laughs> derler ya kelin meremi olsa diye. Yani birçok soru sormak cevaptan daha önemli. Yani her şeye bir cevabım yok. Fazla bir iddiam da yok. Mümkün olduğu kadar çıplak bir şekilde ruhumu açığa vurdum. Yani şeylerim, ona çalıştım.
Evet, müthiş. Yine bir başka sayfadan yine hocamla ilgili İlber Ortaylı'dan bahsederken Yenal Bey diyor ki İlber Ortaylı beraber yaptığınız kitapta bakmak ve anlamak ile ilişkisini etrafa bakma sanatı diyerek tarif etmiş ve İranlıların özellikle bu konuda usta olduklarını söylemişti. Hem anın hem akışın içinde olmak hem de kendini etrafla bağlama oturtmak. Diyorsunuz ki çok isabetli. Üstelik bu sürekli geliştirdiğim bir yetenek. Zaman içinde gelişiyorsun. Dahası belli bir yerde bırakmayı da öğreniyorsun. Tamam. Japonya hakkında, Shogun dönemi hakkında öğrenmeyi seviyorum. Ama belli bir yerde de bırakıyor duruyorum. Nihayetinde bu yaştan sonra Japon tarihi profesörü olmayacağım. İşte o belli yere ulaştığını anlamak da zaman alıyor. Bunu bilmek de kıymetli diye devam ediyorsunuz. Ay çok eğlenceli kitap. Çok eğlenceli. Ve de çok sevdiğim bir şey var. Ben kitabı çoğunlukla ortasından sonundan okumaya başlar.
Bu kitap için çok uygun o.
Çok uygun değil mi? Evet.
Kitap çok.
Yani zevk alacağımı gördükten sonra baştan nefis bir şekilde dalarım.
Zaten bu kitabın yazılışına da uyuyor. Çünkü biz Yenal Bey'le birçok konuları, yani sondaki konuları başta tartıştık, baştaki konuları ortada tartıştık falan. Ondan sonra düzenledi kitabı. Fakat bu düzenleme şekli, yani şey akışı kitabın tartışma şeyini göstermiyor, silsilesini yani.
Evet.
O yüzden şeye de uygun bu dediğiniz, kitabın ruhuna da uygun. İstediğiniz yerden okuyabilirsiniz.
Aslında ilk defa ilgimi çeken bu bir ara nehir söyleşi diye de tanımlanan bir kitap ama tam ona da girmiyor galiba bu nehir söyleşilerde.
Bilmiyorum ne.
Yani böyle bir format çıktı. Çok güvendiğim bir şey değil. Biraz da aslında kolay okunabilirlik kitabın kalitesini düşürmüyor. Hatta kalitesini de yükseltebilir. Şöyle bir şey, o açıdan çok hoşuma gitti. Bir yandan da şunu düşünüyorum. İnsanların artık dikkatini toparlayamaması, uzun süre konsantre olamaması, genç yaşlı herkeste olan ve şimdi işte Oxford'un da bugünlerde yaydığı yılın kelimesi beyin çürümesi, brain rot, görmüşsünüzdür.
Evet. Evet, gördüm.
Sosyal medyada şey yapıyor. Şimdi bundan tabii ki biz belli bir yaşta olanlar da müzdarip olabiliriz. Ama asıl çocuklarımız büyük tehlike içerisinde. Bu sefer tabii ki akıllarına ilk gelen şey laf olsun diye işte efendim sosyal medya hareketleri bu çocuklara yasaklanmalı, belli bir yaştan sonra ancak abone olunmalı bilmem falan, hiçbir şeye çözüm olacak bir şey değil. Önemli olan bu Sosyal çürüme, beyin çürümesi hepsi ve ADHD bütün çocuklarda. Şimdi siz tabii İngilizce telaffuzunuz daha iyi olacağı için ben de Attention Deficit and Hyperactivity Disorder. Yani burada bizde de tabii bizde ADHD demiyoruz. Türkçesi başka harflerle kullanıyoruz. Bütün çocuklarda var olan bir bozukluk ve bunu bir numarada tetikleyen bu şeyleri bir takım Instagram, TikTok ve Twitter ya da X bunları sıyırma alışkanlığımız. Çünkü orada önümüze gelen birbiriyle alakasız her kısa film, Reels'lar bilmem neler filan en can alıcı, en şeye zararlı, ne derler, beyne zararlı, en ışıklı, en gümbür gümbür, en eksite edici, pornografik ya da benzeri, kan, cinayet, saldırı, seks, yemek, şu, bu, bilmem ne falan hepsiyle birlikte birileri bizi eskiden seyrettiğimiz hani terörist devşirme, katil devşirme filmleri gibi James Bond'larda bilmem ne de ya da Otomatik Portakal'da seyrettiğimiz gibi işte gözlerini tutturarak arka arkaya şiddet ve seks görüntüleri falan.
Değil. Hı?
Yahu aynısı. Yahu aynısı. Ve de orada ellerini bağlayıp gözlerine bantla gözlerini açık tutarak yapılmış olan o işkence ve hipnoz yöntemini bugün biz kendi kendimize TikTok'u, Instagram'ı sıyırarak maymunlar gibi bunu kendi kendimize yapıyoruz. Pa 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 ardı ardına eksite edici görüntülerle salağa dönüyoruz zaten. Çocuklarımız ne olsun? Çocuklarımız ne olsun? Ve sonuç, yani bugün herhangi bir genç insanın Travenya'nın Şibumi'sini okuması mümkün müdür acaba? Ya da ağır belli başlı bir romanı, hayır, modern romanları söyleyelim, hani Tolstoy'ları falan söylemeyelim, uzun uzun şeylerin yapıldığı ne derler, getiremedim kelimeyi. Yani uzun uzun yani eski romanlardan söz etmeyelim, 19.
Mülakatı biraz yani şeyin anladım.
yüzyıl romandan, evet, yani modern romandan söz edelim.
Trevanianes mesela, evet, yani daha kolay okunan, evet.
Yani evet, yani okuması mümkün müdür acaba? Yani 5-6 dakikalık bir dikkat süremiz kalmış.
Zor herhalde.
Onu da her şeyin zaten üstünü sıyırarak alıyoruz.
Evet.
Ve şeyle de program başına söylediğimiz linç kültürüyle de çok uyuşuyor. Yani anlamadan linç, benimsemeden, anlamadan, merak etmeden.
Evet. Evet, yani şu anda geldiğimiz dünya bunu uyan da hakikaten o sağ popülist dediğimiz siyasetle çok iyi bağdaşıyor.
Evet.
Çünkü sloganlar, heyecanlandırma, anlamadan taraf tutma. Tabii şu da var yani <laughs> Politik ekonomi olarak bakarsanız biraz da olaya. Şimdi teknofeodalizm dedim, o ciddi bir şey yani, çünkü birkaç şirket dünya artık neredeyse hükmediyor.
Evet, çok ciddi. Evet.
Şimdi böyle bir durumda kitleleri doyurmanız, beslemeniz, onlara entelektüel uğraşlar vermeniz, akla dayanan, beyin hünerlerine dayanan alanlarda uzmanlaştırmanız mümkün değil, gerek de yok zaten buna, özellikle şeyle. Üstte diyelim yani şey düzeyinde, zekayla yönetilen işler düzeyinde, o tip şey hünerler düzeyinde, beyinle ilgili hünerler düzeyinde çok az insana ihtiyaç var. Onun dışında yok. Şimdi burada ne yapacaksınız? Ya Maltüzyen bir şekilde savaşlarla şunla bununla bu insanlar azalacak ya da onları devamlı uyuşturacaksınız. Bu uyuşturmada ya işte böyle ne ilaçlar da o korkunç şeyler çıkıyor Türkiye'de de şimdi yaygın. Eminim belki o konuda program yapmışsınızdır. İşte son zaman çıkan eroinden, kokainden çok daha etkili uyuşturucular var. Ya onlarla ya da böyle dediğiniz gibi devamlı beyni şeye çekerek onlarla yapıyorsunuz.
Evet, bravo.
Yani bunun sonucunda bunun da yani toplumdaki gelişme, ekonomik gelişme ve şey süreci, bu içinde bulunduğumuz büyük dönüşümlerin gerektirdiği şey gerektirmiyor artık. Yani çok iyi eğitimli çok az insan gerekiyor. Onları da zaten elit okullar onları sağlıyor size, yetiyor. Onun dışında tamamen gereksiz iş gücü yani. Onun yerine giderek şey alıyor, işte artificial intelligence alıyor, robotlar alıyor falan alıyor filan alıyor. Onları da tartıştık. Birçok kapılar kapanıyor burada gözüken şu şeyde. Evet. Yani o açılan kapılardan girmek sonra o hala açık kapılar var bireysel olarak ama toplumsal düzeyde belki de bunun alternatifi, yani bu olmazsa yani söylemeye dilim vermiyor ama yeni bir büyük dünya savaşı olabilir ancak tekrar. Yani o çünkü bir surplus population var.
Evet. Tekrar insanların, evet, kendisine gel.
Gerekli değil insanlar yani. Evet. Bu kadar insan sistemin <laughs> büyümesi çıkarı için artık gerekli değil.
Peki.
O çok acıklı bir durum. Evet.
Sevgili abi, sözünüzü keserek programın son dakikalarında bir diğer çok iyi kitaptan Hesap Lütfen, Özgün, Dengeli ve Lezzetli Bir Yaşamın Peşinde.
Evet.
Buradan sizin yine ruhunuzu açtığınız bazı satırlardan okuyacağım. Güçlü görünmek kaygısı sebebiyle kendi hayatımızı inceleyelim. İlkokuldan başlayarak hayatımızı zorbalarla uğraşarak geçiriyor ve bu konuda bırakın çocuklarımızı temelden yönlendirmeyi neredeyse kılımızı bile kıpırdatmıyoruz. Bireysel bir şekilde duyarlılık geliştirenlerimiz zorbaların tahakkümüne boyun eğmek zorunda kalıyor.
Eğitim konusuna geri dönmek istiyorum. Altını biraz daha kalın bir çizgiyle çizmenin sırasıdır. İş ilk ve orta öğretimden başlamalı. İlkokuldan itibaren zorbalık konusu üzerine ciddi şekilde yoğunlaşmalıyız. Hiçbir şey için geç kalmadığımızı, aksine zorbalara karşı sistemli bir şekilde hareket etmenin hepimize iyi geleceğini düşünüyorum. Peki ama nasıl? Okullardan başka ileri görüşlü bir hükümet cuma namazlarındaki vaazları bile toplumu sosyal anlamda bilinçlendirmek, bu gibi konularda duyarlı hale getirmek için değerlendirebilir. Türkiye'de herkes kendini her konuda haklı zannediyor ve asıl yalnızlaşma haklı olduğumuzu düşünürken zorbalara karşı hiçbir şey yapamamanın çaresizliğini yaşadığımız anda başlıyor. Apartman hayatımız mesela, komşumuz bir sorun çıktığında kendini tek haklı olarak görüyor ve üzerinizde zorbaca bir hakimiyet kurmaya çalışıyor. Bu yüzden çözüm bulmak bir yana kavga etmeden sorunları konuşmak bile imkansızlaşıyor. Gürültüden rahatsız olup uyardığınızda sana ne cevabıyla karşılaşıyorsunuz. Gibi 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 devam ediyorsunuz. Hakikaten hayatın içindeki bu zorbalık ki ilk başta program başında da konuştuğumuz size yapılan zorbalığa karşı ne kadar metanetli ve nazik cevap veriyor olsanız da karşı tarafın anlamazlığına kurban gidiyorsunuz. Kesmek zorundayız. 4 dakika daha gidebiliriz. O zaman ben o zaman kesmiş bulundum. Şimdi aynı yere nasıl döneceğim? Çünkü ben sanki acele edelim diyorsun gibi geldi.
Şey dedim,
Evet. Peki siz artık evde yemeği tercih ediyorsunuz.
yani genelde.
Evde yemek yapıyor musunuz?
Maalesef şeyden yani evde yazın yapıyoruz. Çünkü yazın şey yanımızda oluyor, eşim, ben, bazen kızım yani bu geldiği zaman.
Yazın.
Onun dışında da ablam diyeyim, Güliz Milör da yanımızda falan, o da çok güzel yemek yapar istediği ilham geldiği zaman. Kendimiz kendimize göre yani hiçbir kural tanımadan yapıyoruz. Kışın ise eşim çalıştığı için çok daha çok basit şeyler yiyoruz. Bir de hele Türkiye'ye gelip falan lokantalara gidince dengelemek istiyorum. Birkaç kilo almış oluyorum. Bu kiloları vermek için eve gittiğimizde çok böyle şeyden gidiyoruz. Gayet dikkatli yemeye çalışıyoruz. Ne bileyim işte ızgara bir balık, hafif biraz zeytinyağı, limon, sarımsak.
Peki bu dünyada bu kadar çok yerde yemek yediniz. Türk lezzetlerinden vazgeçmiyorsunuz.
Evet.
Bu nereden ileri geliyor?
Bu çocuk da dediğiniz gibi yani ilk başta kokulardan geliyor. İşte babaannem, dedem, büyütenler benim Konyalı. Şeyde evde tabii ki güzel yemekler yapılırdı. Gerçi onu yemezdim de.
Lahmacun seviyorsunuz siz.
Ben Güneydoğu şeyin yani Güneydoğu'nun yemeklerine bayılıyorum. Yani bana göre o yemekler tüm Güneydoğu inanılmaz yani.
Peki bu neden? Aslında şehirde büyüdünüz.
Evet.
Bir burjuva olarak büyüdünüz. Yani kent soylu anlamında söylüyorum.
Evet ama Dünyanın her yerinde yani şey de bana çok keyif verebiliyor işte. İtalyan, Fransız, İspanyol yemekleri dışında Laos'ta, Burma'da, Hindistan'da bazı yemeklerde herhalde bu daha çok şey olmak yani koku dünyamın çok açık olması, biraz şarap uzmanlığı bu yani çok kokulara, değişik şeylere açık olmak. Orada dengeyi bulduğum an yani farklı şey yapıyorum. Seviyorum o farklı değişikliği. Burada da hiçbir zaman kapamadım. Yani bu şey konusu yani gurmelik ya da gurmanlık konusu aslında şey çok önemli. Merakla, denemekle ilgili bir şey. Yani bu şey gibi ne bileyim yaşam anlayışınız gibi nasıl farklı ülkelerden film izlemeyi seviyorsam ya da yazı okumayı, bu bence dünya çok zengin, pencereleri açık tutup değişik tatları denemek, en azından sevmiyorum demek için ve bazen de ilham geliyor insana. İyi füzyon bu aslında. Kendiniz deniyorsunuz bazı farklı şeyleri. Yani olayın özü bu gibi geliyor bana. Yani bu şey yapmak, bu merak, değişik şeyleri denemek ve bir yerde de yemekte milliyetçilik olmaz diyorum. Yani çok tabii insan kendi mutfağını şeylerini sever fakat başka bir mutfağı küçümsemek, bu adamlar anlamıyor demek, şunlara bak demek aslında insanlığı küçümsemek, o kültürü küçümsemek demek.
Yok, insanlığı küçümsemek.
Ona da karşı tepki duyuyorum. Yani o zaman denemek istiyorum her zaman.
Peki sevgili abi, çok mutlu oldum. Gururla bu iki kitabı da sayenizde hem okuma imkanı hem de izleyenlerimizle bu kitaptan söz etme imkanı doğdu. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok onurlandırdın. Sağ ol. Çok güzel lafları ve harika alıntılar için.
Ben teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu ettin. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Peki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.